Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyi.
İyi.
<laughs> Hoş bulduk. Biz kahvaltı hazırlığımızı yaptık. Şöyle sıcacık ekmek söyledik arkadaşlar. Böyle ekmek sıcacık gelince bayılıyorum. Üstüne böyle aslında beyaz peynirli bir şey koyacaksın. Gerçekten çok güzel oluyor. Çocuklara böyle beyaz peynirli yumurta yaptık. Bize de yaptık tabii ki. Bu da çok güzel oluyor. Hani görüntüsünden genelde bana hep şey diyenler oluyordu. Bu ne bulamaç gibi, ama tadı gerçekten güzel oluyor. Ben aslında yumurta yemeye böyle alıştım diyebilirim. Çok fazla sevdiğim söylenemezdi böyle kahvaltıda. Sonra patates kızartması, domates, salatalık, bu şekilde şimdi kahvaltımızı yapacağız inşallah.
Allah Allah. Bu prensesi gösterdin mi sen anneciğim, bu prensesi?
Hiç prenseslik bir hali var mı?
<laughs>
Şuna bakın.
Enda.
Ne oldu? Bak bak, acıktı acıktı.
<laughs> Annesi yetiştir annesi.
Annem sen şunu bir al.
Ha, dişlerini kıracak.
Heh. Şunu bir al.
<laughs>
Tamam sen de al annem. O benim uslu oğlum.
Oy oy oy.
Şuna bakın, bir de şuradaki nazik çocuğuma bakın. Ne oldu?
Bunları ayım.
Alayım mı? Tamam otur bakayım. Güzelce otur.
Evet, yerine geç bakalım.
Hadi bakalım kahvaltımızı yapalım.
Eymen buğra al bakalım kaşığını.
Bak bak. Mutsuz şu an.
Annesi bu kadar mı demek istiyor kızım? Bu kadar mı?
Evet şimdi <laughs> ben vereceğim ya yumurtasını.
Mı?
Tamam. Aa, sünnetleyecek mi? Hadi sünnetleyelim. Tamam ben de sünnetliyorum. Hadi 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 hadi.
Önce ben sünnetleyeceğim.
Hayır, ben.
Tamam.
Nam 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 nam.
Önce ben.
Önce ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Aa, ben.
Ben kazanacağım.
<laughs>
Ben kazanmışım.
Tamam. Eymen. Kahvaltıdan sonra ne diyoruz? Elhamdülillah, aferin. <laughs> Gene neye bakıyorsun orada? <laughs> Evet. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi Legoları çıkardık. Vinç yapıyoruz değil mi?
Evet.
Güzel bastır, güzel. Hayır yıkmıyoruz Mihra. <laughs> Tipe bak.
Anne, yapalım mı?
Efendim? Ama düşer. El mi yapalım? Düştü. Ayaklara bakın. Evet arkadaşlar biz hepimiz öğlen uykusu yaptık.
Evet, gel babacığım.
Onu mu giyeceksin?
Evet.
Tamam. Şimdi de hazırlandık. Dedik öğlenden sonra bir şeyler yapalım. Hava çok güzel.
Anam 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 anam.
Şuna bak şuna, Allah'ım ne kadar tatlı oldun sen.
Annesi sen bu yakışıklılığa bir bak, yakışıklılığa.
Eymen Buğra'm. Ayakkabıları yeni, o yüzden dolanabilir arkadaşlar. Gel bakayım annem.
Ondan zıplıyor zaten.
Acaba Eymen burayı tıraşa mı götürsek ya? Şu önümüzdeki günler bayram tıraşı.
Bayram öncesi olabilir. Belki ben de kırptırırım.
Çok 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 bayağı uzadı saçları.
Baksana benim de yine uzadı ya. Daha yeni kestirdim ya.
Koştur.
Anam geliyor.
Oh.
Ay ay yavaş yavaş yavrum. Ayağına dikkat.
Ne yaptınız?
Küpelerini taktık.
Neden kalk oldu?
Ne oldu? Bir şey olmamış babacığım.
Ve şimdi son kombinimizin haline bakın ya. Oh.
Bu ne güzellik. He, annesi üşümesin bu böyle.
Yok yok, bir şey olmaz, merak etme.
Fıstığım. Antep fıstığım benim.
Hadi. Hadi gidiyoruz.
Gel hadi.
O hemen gezecek.
Burası burası gel.
Evet arkadaşlar, biz çıktık, dedik bir şeyler yapalım. Hava da çok güzel aslında. Belki Eymen Buğra'nın yatağını alabiliriz.
Evet.
İKEA yatağını. Yani değil mi? Hızlıca bir alıp çıkarız. Ama sonra bir şey yapalım ya.
He.
Böyle bence.
Yaparız sultanım.
Yani Ikea'da çok fazla gezmeyelim ya da AVM'de.
Çıkarız bir belki Tunalı Hilmi tarafına gideriz. Yemek yeriz.
O da olabilir.
Gezeriz.
Biraz dolaşabiliriz çünkü hava gerçekten çok güzel.
Gençler Ankara'da boşalmış.
Evet, bomboş Ankara.
Kimse yok.
Tabii bayram olduğu için arkadaşlar herkes ziyaretlerine gidiyor.
Evet.
Tatile gidenler de oluyor. Ama çok dikkatli olun.
Tatile.
Aman Allah'ım valla yani yollar hem çok yoğun, kazalar falan daha yoğun olduğu bir süreç oluyor maalesef ki.
Yollar çok yoğun ya. Evet.
Öyle arkadaşlar. Biz hep olduğu gibi bayramda Ankara'dayız. <laughs>
Evet. Biz zaten özellikle bayramlarda tatile gitmiyoruz biliyorsunuz. Çok kalabalık oluyor yollar.
Aynen.
Oteller çok kalabalık oluyor.
Öyle arkadaşlar. Ne oldu annem?
Nerede?
Ne geldi?
Kim geldi?
Aa, aslında EBB'ye de sonra eve gelirken uğramayı
Gelirken mi oluyor?
eve gelirken uğramayı unutmayalım.
Tamam.
Bir iki ihtiyaç var. Çocukların diş macunu bitmiş. Öyle arkadaşlar. Yani böyle karar, çok net bir kararla çıkmadık evden. Ama dedik ki çıkalım yani. Bugün böyle geçmez.
Aynen öyle. Öğlen de bir uyku çekmişiz çocuklarla beraber.
Hep beraber bir uyuduk arkadaşlar.
<laughs> Oo.
Çok iyi geldi. O yüzden zımba gibiyim.
<laughs>
Eve geç bile gidebiliriz. Yani illa şey yapmamıza gerek yok yani hani.
Vallahi. Ya işte bıdıkların uyuma saatine göre ayarlarız.
Aynen hani maksimum 7.
Aynen.
7 gibi evde olsak iyi olur.
Aynen öyle.
<laughs> Genelde 6'da oluyoruz arkadaşlar ama 7'ye çıkarabiliriz bence bugün bunu. Hadi bakalım.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just
Biz geldik. Efendim?
Bu tarafı
Oo, hanımefendi.
Zımba.
açıldı mı?
Ay, korkutucu değil mi?
Bu asansör biraz böyle şey, hantal.
Işık oradan.
O kadar büyük olunca.
Ay hadi bakalım.
Arkadaşlar biz şimdi geldik. Bizim beğendiğimiz yatak bu. Gerçekten çok çok beğeniyoruz ama bize şunu da öneren oldu. Şu yatağı öneren oldu. Başlığı biraz daha kaba aslında ama bu hani kalite olarak daha sağlam diyenler oldu. Sence Eymen mi seçsin? Ne yapsın Eymen?
Eymen buğra gel yatağını seç bakalım hadi.
Eymen sence baksana bir. Sence bu mu? Bu yatak mı yoksa öbürü mü?
Önce babacığım.
Babacığım, ben bunu sevdim.
Efendim. Ama o pembe babacığım.
Sanırım. <laughs>
Sen şeyini mi sevdin? Yorganını mı sevdin?
Muhtemelen. Beğendin mi bunu?
Evet.
Eymen bu mu olsun yoksa gel bir bak sana bunu da göstereyim.
Hayır.
Gel yatağını sen seç gel. Bu mu olsun? <laughs> Ya bu yatağı alacağız ya da şuradakini. Bak şuradakini. Şuradakini. Hangisini istiyorsun?
Ben bunu sevdim.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Tamam, bunu seçti babası. Evet arkadaşlar, Eymen Buğra bu yatağı seçti.
Annesi dikkat.
Aha.
Kalk bakalım.
Ah, <laughs> yerde bir yerden bitme var. <laughs> Yavrum.
Hadi gel kızım.
Beğendin mi sen bu yatağı?
Sen de bir kalite kontrol et bakalım. Abin için.
Bu arada arkadaşlar bunun fiyatı 5900 lira. Bunun fiyatı artmamış. Ama bizim ondan önce baktığımız bu artmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bunun fiyatı 5259 lira olmuş.
Kızım.
Bunun fiyatı aslında ilk zamanlar, yani ilk zamanlar dediğim baktığım zamanlar 3700'dü, sonra 4500 oldu.
Eymen bekle. Mihra.
Biz 4500'e almayı planlıyorduk. Ama baktım fiyatı artmış. Bunda da pek bir fark yok ama bunun kalitesi çok çok daha güzel. Eymen de zaten bunu beğendi. Bunu seçti. Öyle, o yüzden tercihimiz bu oldu. Çünkü bir takipçim şey dedi. Beyza bundan al dedi. Çünkü şu diğerinde renk atması olabiliyor dedi. O yüzden ama biz hani yine beğeniyoruz ama Eymen Buğra seçsin istedik. Çok da güzel seçti bence. Hadi bakalım. Hayır annem, onlarla oynamıyoruz. <laughs> Gel. Evet çok güzel. Oraya mı gireceksin? <laughs> Hadi gir gir. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Gir gir. Allah'ım.
Ben alacağım istiyorum lütfen.
Heh, gel Mihra. Sen de mi yapacaksın? Gel Ikea'yı talan ediyorlar ikisi de. <laughs> Hadi bakalım. Mihra gel. Şu taraftan annem. Şöyle birkaç eksik alıyoruz arkadaşlar. Aslında bir daha Ikea'ya gelmeyiz diyorduk. Hani internetten söyleriz diyorduk ama bayağı bir fiyat farkı da çıkıyor. Efendim?
Buraya bizim azalmış mıydı ya?
Yo, gayet var.
Değil şu vidalar.
Temizledim daha geçen.
Bak şu vidalar.
Vidalar bayağı var.
Var mı? Tamam.
Bayağı bayağı var.
Hadi gelin bakalım.
Ondan sonracığıma bayağı fiyat farkı çıkıyor. Biz de dedik hani kendimiz alalım, hem inşaata bırakırız.
Ha, çok güzel.
Eymen ellemiyoruz, düşer, ellemiyoruz.
Ondan sonra bari son eksikleri alayım, eve almak istediklerimi dedim. Ondan sonracığıma artık muhtemelen bir daha gelmeyiz taşınana kadar diye düşünüyorum, bakalım. Nasıl? Çok güzelmiş değil mi?
Hadi alalım bunu.
Alalım mı?
Evet.
Ah, mumumuz olmazsa olmaz. Tamam annem, alalım. Zaten alacaktım aslında da. Şöyle bakayım. Evet, kokulu mum. Efendim?
Bir aşağı düşeyim.
Am çok dikkatli ol. Bak kafanı vurursun. Hadi in bakalım.
Bu da çiçekler var.
Evet annem, çiçekler var. Hadi gel. Evet, Eymen Buğra'mın yatağını aldık. Şimdi ben hemen şu fırsat köşesine bir bakacağım arkadaşlar. Bu arada aslında normalde topluca ürünlere zam gelmiş. Sadece belli başlı ürünlere daha zam gelmemiş. Şimdi mesela şu aldığımız zamsız şu an.
Evet.
Mesela bizim o diğer yatak buna yaklaştı.
Eymen, Eymen bırak onu gel babacığım.
Ne yapıyorsun?
Eymen bırak gel babacığım.
<laughs> Evet, Eymen Buğra 40 yılın başı dondurma istedi arkadaşlar. Ben de kıramadım. Burak da şu an yeni eve nakliyeyi konuşuyor, olabilir mi diye. Eğer olursa yeni eve nakliye edeceğiz. Efendim annem?
Baba.
Baba geliyor annem. Aldıklarımızı nakliye abicilerle konuşuyor, tamam mı? Bir de şöyle donat aldım. İkisi de Eymen Buğra'nın seçimi.
Baba.
He annem. Oh.
Anne.
Güzel mi dondurma?
Evet, tadı taşımıyor.
Evet, bundan da yiyeceksin, tamam.
Tadı çok küçük.
Merak et. Çok güzel.
Tadı tatlı normal sevmedi.
Evet, kardeş yemesin, hasta olur değil mi? Sen dikkatli yiyorsun değil mi annem? Hadi bakalım. Hızlıca ihtiyaç alışverişimizi yaptık arkadaşlar.
Evet.
İnanın böyle hepsini al et 40 dakika bile sürmedi.
Evet, şeyi yatağa nakliyeye verdik.
Söyledim ben onu. Annem dur bir dakika.
Salı günü yarın. Ama düşeriz bak. Ah.
Dikkatli olalım.
Ah. Hayatım gel, bilmiyoruz daha.
Heh, dur Eymen, daha değil, daha değil.
Eymen buraya gel.
Evet arkadaşlar, biz çıktık. Çocuklar nasıldı?
Güzelmiş.
Güzelmiş. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? Sen ördek mördek dedin ama.
Şimdi Kuğulu Park'a gidiyoruz. Hem Tunalı Hilmi'de biraz yürürüz.
Evet, çok güzel olur.
Orada Küçük İtalya'ya gideriz istersen.
Olur, süper olur.
Pizzacımıza.
Öyle arkadaşlar.
Diğer Batı kentteki biraz bozmuştu hatırlıyorsan.
Evet, orası aslında güzeldi de sonra en son gittiğimizde çok hoş değildi.
Aynen. Ya fırıncı abi değişti.
Evet.
Bir de bir garson yenilendi falan derken hizmet biraz kötü olmaya başladı.
Öyle.
Ama o Tunalı Hilmi her zaman güzel diyorlar. Bakalım.
Bakalım, göreceğiz artık. Öyle arkadaşlar. Efendim? Çıkardın mı? At. At. 1, 2, 3. At.
Tadıdım.
<laughs> Sen de mi çıkardın?
Aa! Oo!
Ah, keyfim keyif. Hadi abdest şarkısı söyleyelim he.
Konu.
Hadi bakalım.
Eller, ağız, burun, yüz.
Kollar, baş
Kollar, baş.
Anne.
ve kulaklar
Mezhebince boynumuz.
Eller.
yıkanmalı. Ay.
Saçlar.
<laughs>
Bu. Yüz.
Eymen Buğra alfabeyi söyleyelim mi?
Boyun, ayak.
<laughs>
Şu an biraz hafif karıştırıyor ama.
Ayak.
O kadar olacak annesi.
Evet, bir tane abdest şarkısı var. Mihra da hatta söylemeye çalışıyor. Öyle arkadaşlar, böyle baya. Ne? Evet, ağzımız, burnumuz, yüzümüz. Evet.
Mihra onu dinlemeyi çok seviyor.
Evet. <laughs>
Ama melodiyi bile ezberlemiş.
Boyun, ayak. <laughs> Evet, Eymen burada A, B, C'yi söyleyelim mi? Alfabeyi söylemeyeceğim mi?
Çok güzel söylüyorsun ama.
Çok güzel diyorsun ya.
Evet, hadi söyleyelim.
Hadi.
A, B, C,
A, B, C, C.
G, yumuşak G. Onu da söylüyor. Yumuşak G'yi de söylüyor.
Çok sesli konuşuyor. Çocuğum duyulmuyor.
Oy yavrum. H, I, I.
U, I,
Sonra Ş, K, L, M, N.
M, O, F, F, S, S, S.
<laughs> Ay yavrum.
Evet.
Senin canını yerim ben, canım.
Sen ne yapıyorsun? Dua mı ediyorsun? Ne yapıyorsun kızım? <laughs>
Allah Allah.
Aa, amin yapıyor. Bak gördün mü? Elleri böyle böyle, sonra amin.
Amin.
Baba.
Efendim.
Efendim?
Abi.
Abi? Eymen neler varmış burada bak, görüyor musun?
Nereye geldik kızım?
Aa.
Aa bak kuğu geliyor. Kuğu geliyor. Evet, Kuğulu Park'tayız gençler. Mihra. Yaklaşacaksın mı babacığım? Gel.
Kim senin ördeksin? Gel bana bak.
Tamamdır kankam.
Dur Eymen dur. Gel koş koş koş. Hadi yakala bir tane, yakala bir tane, yakala.
Ah, yakala.
Efendim. Tamam yakala bir tane koş. Dur maman getireyim de al.
<laughs>
Bak böyle yavaş yavaş at, tamam mı? Ah, yavaş yavaş. Heh, böyle at. Onlar gelirler. Heh. Evet. Aferin babacığım. Yavaş yavaş at. Aşkım Mihra'ya bak. Ay.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi de yedik.
Oh, özlemişim küçük İtalyan'ın pizzasını ya.
Evet, çok güzeldi. Burası gerçekten müthişmiş. Şimdi de dolaşıyoruz arkadaşlar.
Yemek yemekten çekmeyi unuttum.
Evet, ben sadece pizzayı çektim.
Evet, tamam.
Ondan sonra arkadaşlar şimdi EBB'ye de gideceğiz. Çocukların birkaç ihtiyaçları vardı. Ben onları hızlı hızlı alırım olmadı.
Aha, tamam canım.
Sen istersen arabada beklersin.
Aha. Olur. Efendim canım.
Öyle.
Çıkacağım, kurtulacağım.
Dur geldik geldik otoparka geldik.
Koştur.
Bak otoparka geldik.
Geldim Bağlıca'daki EBB arkadaşlar. Şimdi burada birkaç eksiğimiz var. Onları alacağım. İnşallah, hadi bakalım. Şuna bakın, Mihroş'uma çok yakışır. Fiyatı ne kadar? 400 lira. Ay, bayağı pahalıymış bu arkadaşlar. Daha uygunu var İnternette falan. Anam, şu takım da çok tatlıymış ama Meyra'nın çok yeni doğan takımı var. Ay, şuna bakın. Bu da 200 lira ama çok tatlı. Gerçekten bayıldım. Şu da çok minnoş duruyor. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şu an diğer tripodla çekiyorum. Asıl tripodumuz arabada. <laughs> O da biraz böyle yamuk yumuk durabiliyor. Gelelim Ikea'dan aldıklarımıza. İlk önce yatağımızı sipariş ettik. Orada göstermiştim. Buraya tekrar bir görsel bırakırım. O yatağı tercih ettik. Hem çok beğendik. Zaten Eymen Buğra onu hani seçti. O ikisi arasında o onu seçti. Sonra ben son böyle birkaç ihtiyaç vardı. Onları da almış oldum. İlki şu kuruma matı. Geçen gittiğimde şu siyahı stokta yoktu. Zaten biliyorsunuz stok sorunu bayağı bir var. Ikea'da hani bu tarz şeylerde birçok üründe bazen stoku bulamıyor biliyorsunuz. Şu matı aldım. Bu şekilde. Aslında internette de var, biraz daha uygun fiyatları da var ama onlar koku yapıyormuş ama Ikea'daki çok iyiymiş. Sonra Ay işte. İki tane şundan aldım. Bunlar en iyi, en iyi duş şeyleri diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten yani çok çok iyiler. İki paket aldım çünkü asıl amacım beyazı kullanmak. Diğerlerini de tatillerde vesaire götüreceğim ya da misafire çıkarırım. Bu şekilde iki tane paket almış oldum. Bunlardan ne bozulma ne bir şey, hiçbir şey olmuyor. Gerçekten çok iyiler. Eskiden bir şey plastik şeyin içine koyuyorlardı. Şimdi böyle yapmışlar. Sonra bunu Mihroş seçti. Şöyle kalem çocuklara. Ondan sonra bunu da Eymen gördü. Anne bunu da alalım dedi. Şöyle mum. Zaten aslında ihtiyaç vardı da aklımda yoktu. Böylelikle kokulu mum almış olduk. Bu şekilde Ikea'dan aldıklarım bunlar, dediğim gibi böyle son ihtiyaçlar falandı. Aslında şöyle poşetler, kilitlenebilir poşetlerden. Ha tamam, poşetlerden hani şu an gideceğimi bilseydim alırdım ama ben internetten söyledim çoktan. Eymen buğra, bunu babaya götürür müsün? Ev bebek alışverişimize gelelim. İlk ürün şu diş macunu. Eymen, bunu babaya götürür müsün annem? Şu an diş macunu lazım oldu, onu verdim. Şöyle iki tane şey aldım. Ne deniyor ona? Banyo süngeri çocuklara. Bunu da yine yeni eve almış oldum direkt. Sonra şu çocukların el sabunundan direkt 3 tane aldım. Şu an eve böyle uygun fiyatlı bir şey bulunca, işte pişirme kağıdı olabilir, buzdolabı poşeti olabilir. Şimdiden böyle internetten indirim olunca alıyorum, biraz stokluyorum arkadaşlar ki hepsini yeni eve götüreceğim inşallah. Yeni evde böyle hani birazcık daha onlar da stoklu gitmek istiyorum. Böyle el sabunu kaç tane aldım? 3 tane aldım bundan. Birini hatta şimdi açarız. Diğer ikisi de eve şey olarak gider. Sonra Mihruş'un saçı için şu kolay tarama spreyinden aldım. Aslında saçları çok çok aşırı zor taranıyor diyemem. Ama biraz daha yumuşatır, şey yapar diye bundan aldım. Sonra Burak kendine hemen marketten bir saç spreyi aldı. Alışveriş bu şekildeydi arkadaşlar. Efendim annem?
Camı siliyor.
Aferin oğluma, camı siliyormuş. Şimdi ben bunları kaldıracağım arkadaşlar. Sonrasında çocukları hemen bir yatıracağız. Saat çünkü 7'ye geliyor. Yani tam zamanında çıktık ettik ama çok güzel bir gündü. Onları yatıralım. Sonrasında birazcık belki sohbet ederiz. Ama ilk önce şu işlerimizi bir halledelim. Canlar, kargom geldi ama şu paketlemeye bakın ya. Resmen çivilemişler. Yani müthiş bir paketleme. Gerçekten firmayı da buradan tebrik ederim. Zar zor açtım diyebilirim ve sanırım içinde gerçekten kırık yok. Zaten olsa da sıkıntı değil. Sayfa tekrardan yolluyor arkadaşlar. Size sayfanın linkini de bırakacağım. Birazdan ürünleri de göstereceğim ama şu paketlemeyi göstermek istedim. Gerçekten bayıldım.
Yani çok çok emek var bu paketlemede. Kargomu açtım arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın. Bayıldım. Bir kırık dahi yok arkadaşlar. By Crystal Design diye bir sayfadan bana böyle çok güzel ürünler geldi. Bu arada sayfanın linkini bırakacağım çünkü gerçekten bayıldım. Çok güzel böyle küp sunumlukları var bakın. Bu şekilde sofralarda kek için kullanın, peynir tabakları hazırlayın, tatlı tabakları hazırlayın. Şöyle büyük boyu var bende, bir de küçük boyu var. Yani harika duruyor gerçekten. Sadece bunlar değil, sayfada objeler, farklı böyle suplolar mesela. Bunun büyük boy suplaları var falan yani bence mutlaka bakın. Bir de şöyle tepsi arkadaşlar bakın. Tamamen camdan. Yani o kadar güzeller ki çok çok hoşuma gitti. Bunlarla sunum yapmak için sabırsızlanıyorum. Böyle sizinle de paylaşmak istedim. Dediğim gibi ben sayfanın linkini bırakacağım. Oradan bütün ürünlere de ulaşabilirsiniz. Mesela şunu şöyle alıp şöyle üstüne koysam. Böyle de mesela kullanılır. Şu alt kısmında mesela muffinler falan ya da başka bir şey diz. Üstüne farklı bir şey diz. Harika duruyor ya gerçekten.